Sporcumuz Mete Gazoz klasik yay erkekler kategorisinde altın madalya kazanarak şampiyon oldu. Almanya'nın Essen kentinde düzenlenen şampiyonada Mete Gazoz finalde Sloven rakibiyle karşılaştı. Rakibi karşısında çok üstün bir maç çıkaran Mete'den 6-0, rakibini 6-0 yenerek Avrupa şampiyonu oldu. 2020'de olimpiyat, 2023'te dünya şampiyonluğuna ulaşmıştı milli sporcumuz. Kariyerinde ilk kez de Avrupa şampiyonu olmayı başardı. Tabii bu güzel haber üzerine Başkan Recep Tayyip Erdoğan da sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Hemen onu da ekranlarınıza getirmiş olalım. Açık hava Avrupa Okçuluk Şampiyonu olan milli okçumuz Mete Gazoz'u canı gönülden tebrik ediyorum dedi Başkan Erdoğan. Olimpiyat ve dünya şampiyonluklarına Avrupa şampiyonluğunu da ekleyerek bizlere büyük bir gurur yaşatan Mete Gazoz'un başarılarının devamını diliyorum dedi. Biz de Mete Gazoz'a bir kez daha tebriklerimizi ve teşekkürlerimizi sunalım ve devam edelim.